Aa.
Laçin Hanım. Buyurun lütfen.
Merhaba. otuz yıllık Yekta ben. Hani eski kocan, yeni dost. Memnun oldum. Binmeyecek misin? Bak gecikiyoruz.
Sen davetli misin?
E aşk olsun Laçincim. Davet edilmediğim yere gitmem. Davet edildiysem de icabette kusur işlemem. Yekta Tilmensiz olur mu hiç? <laughs> Hadi gel.
Kolay gelsin. Sarmana gerek yok. Bir poşete koysan yeter. Teşekkür ettim.
Ama hani almayacak.
Aldım. Bak, olması gerektiği yerde. Ve çok güzel. Sen bana hep böyle bak, olur mu?
Ay, bitmedi mi hala kızım? Ceyran'da kalmışsın zaten, kapa dedim sana.
Cam açıktı ama kapı kapalıydı anneciğim. Hani tıklatılsın diye.
Aylin, şu kravatı bir düzelsene.
Ya Osman hazır değil misin sen hala?
Tamam, sakin.
Ay nasıl sakin olacağım kızım? Ölüyorum ben heyecandan.
Heyecanlanması gereken başkaları sanki ama.
Kızım, çok güzel olmuşsun.
Hatta biraz fazla mı güzel olmuşsun sen ya? Aylin ne ara büyüdü bu bızdık?
Bakın bana.
Allah'ım Allah'ım.
Prenses mi olmuşum?
Evet. Acayip güzel olmuşsun küçük prenses.
Parladan bile mi prenses?
Evet, parladan bile daha çok prenses.
Aa, bozuluyorum ama.
Metin Beyler geldi. Ay Ayıp olur hadi.
Aa, hadi bekletmeyin.
Başlayalım da bitsin ha.
Daha bunun düğünü var düşünsene.
Sorma, çok gerginim zaten.
Dur, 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 dur. Daha küpeleri var bunların.
Küpesi mi? ya sana inanmıyorum Çınar.
Evet, takım olarak.
Anneanne, doğruyu söyle. Ben mi prenses olmuşum, Parla mı?
Hmm, bir düşüneyim. Sen, sen benim biricik prensesim. Biricik prensesim. Hadi gel bakalım. Gel de prenses görsün.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Oo başkomiserim hoş geldiniz ya.
Vay Benim güzel ailem. İnci gibi dizilmişsiniz ya.
Hoş geldiniz.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Hoş bulduk Osman'ım. Vallahi vukuat var dediler, geldik.
Ay Allah korusun Eren. Hoş geldiniz Dilek öğretmenim.
Hoş geldiniz.
Aylin hayırlı olsun.
Karısı sevenlerin başına mı diyelim amin mi?
Amin, amin. O gelin hanım galiba.
Çok şıksın.
Aylin teyze benim deliler nerede ya?
Dolanıyorlardı bir bak.
Amirim hayırlı olsun. Hoş geldin. Hayırlı olsun. Şişt. Dilek öğretmenim hayırdır gerildin ya.
Yok gerilmedi.
E ne bileyim ben enseye uymaya başladım.
Ha hayır. Kalabalık işte. Müsaade var mı? Biraz eğrilmiş.
Tabii canım müsaadesi.
Ya hoş geldiniz. Hadi iyi eğlenceler.
Çok yakışmış.
Hayırlı olsun.
<laughs> Zahmet oldu size de.
Hayırlı olsun.
Can oğlum hoş geldin.
Nasılsınız?
İyidir. Hadi geç.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyurun.
Anam gel gel. Şişt, Defne kuzusu, ne haber ya?
Ne kuzusu Eren abi ya? Öyle deme artık.
Pardon.
Parla. Parla.
Sen şaka yapıyorsun.
Kızım bu ne güzellik ya. Parıl parıl parlıyorsun resmen. Of. Bir şey soracağım size. <clears throat> Size böyle akıl sağlıkları yerindedir, evlenebilirler raporu falan verildi mi ehliyet gibi?
Masa başında çalışıyor ya. Sen bunlara çalışıyorsun herhalde masa başında. Vakit de bol, değil mi?
Gel buraya, sana da sarılacağım.
Sarıl lütfen ya. Sıkı sıkı sarıl. Gerim gerim gerildim ya.
Sen neredesin? Hani hazırlığa gelecektin?
Kanka mesaideydim ya.
Hı.
Oo, Müstakbel cici annen de gelmiş.
Kes sesini, silahım var.
Ya yıkılıyor ortalık. Hayırlı uğurlu olsun gençler.
Abi hoş geldin.
Oğlum bu ne yakışıklılık lan böyle.
Sana benzemeye çalışıyorum.
Oh.
Çok teşekkürler.
Aslanım benim. Ay maşallah. Güzelim.
Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Abisinin gülü. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkürler.
Hayırlı uğurlu olsun. Gel güzelimiz geçelim şöyle. Gel.